Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün
300, 500, 1000 challenge yapıyoruz.
evet, Irmak 600 TL parası var arkadaşlar. 500'dü. 100 de ben ekledim.
Evet.
Buna alıyorsun Irmak'cığım.
Ne alıyorum?
İstersen yemek ye. İstersen oyuncak al. Ama oyuncak alırsan aç kalırsın.
Sağlığım daha önemli, o yüzden yemek.
600 liraya. Tamam.
Tavuk dünyasına gideceğim.
Tavuk dünyası etmez o.
Yeter, yeter, yeter.
Yetmez. Tamam gidelim bakalım, yetmez. Yeter mi arkadaşlar? Yetmez. Bir 375 TL mi? Öyle bir şey.
Sağlığım daha önemli benim.
Şuraya bak şuraya.
Koskoca...
Bakmayacak mısın?
Hayır.
Tavuk dünyasına mı gideceksin gerçekten?
Anne
Bence hamburger ye 350 TL'ye.
kendimi zor tutuyorum.
Tamam hamburger ye 350 TL'ye, geri kaç lira kalıyor? 250 lira kalıyor.
Tavuk dünyası yiyeceğim.
Peki hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar biz. Orada görüşürüz. Parasının hepsini bitirecekmiş orada.
Ya da dur, hamburger yiyeceğim. Hamburger.
Emin misin?
Eminim.
Aa, burada da var bak Burger King falan.
Buradan Burger King yiyeceğim.
Burger King yiyeceksin. Tamam. Oyuncakçıya bakmak ister misin?
Hayır.
Gel.
Kendimi zor tutuyorum.
Ben bakacağım. Belki ben bir şeyler alırım. Görüşürüz. Gerçekten de burada ambulans yokmuş. Biz gidelim. Bir yerde lavabo gördüm. Geliyor musun?
Yemek yiyeceğim karnım.
O zaman karşıya geçelim. Burada mı yiyeceksin?
Aha.
Ve tamam.
Ben yiyeceğim, açlıktan gebereceğim şimdi.
Açlıktan gebereceksin. Elinde de 600 lirayı sallayıp durma görmemiş gibi. Millet hep sana bakıyor. <laughs> Ay iyi ki bir 600 TL'm vardır ha.
Allah.
Hadi bakalım ne alacak bakalım.
Ya da kendimi şuradan voleybola mı yazdırsam?
Efendim? 600 TL'ye. Orası 10 bin, aylık 10 bin falandır. Aa bak burada köfteci Yusuf falan da varmış. Burger King mi yiyeceksin? Peki o zaman bakalım arkadaşlar ne kadar tutacak. Ne alacaksın?
Kids menü.
Ay saçmalama. Irmak doymazsın onunla.
Anne kids menü, hayır.
Büyük bir şey al. Kids menü.
Kids cheeseburger. Ya da kids hamburger. Kids hamburger.
Kids hamburger. Et menüsü. Tamam. Kola.
Arkadaşlar ışıklara bakın. Koskocaman bir şeyler.
Elini ver.
Param gidiyor. Param gidiyor. Param gidiyor.
Kitsam.
Irmak 20 lira ben sana verdim. 400 TL paran kaldı.
400 lira.
Tamam.
400 lira.
Dur dur. Bakalım 400 liraya ne alabileceksin? Dur dur.
400 lira.
Ne oldu?
1060.
Fişini? Vallahi bayağı ballı. Çünkü 400 lirası kaldı. 200 lira tuttu. Hala orada bekliyor. Dur. Gidelim gelelim.
1065 numara.